Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Kaş Kalkan'dayız. Yolunuz Kalkan'a düşerse lezzetli bir kebap ve pide nerede yiyebiliriz diye soruyorsanız onun cevabını verecek değerli bir usta Ali Usta ile birlikteyiz. 95 yılından beri bu bölgede lezzet durağı olarak öne çıkan ve takdir toplayan değerli bir isim. Peki mekan olarak neredeyiz, ne tür lezzetler pişiyor onu birlikte konuşacağız.
Evet.
Merhabalar Ali Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz programımıza.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bize zaman ayırdınız, davetimizi kabul ettiniz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi dedim ki 95 yılından beri Kalkan'dayız.
Evet.
Doğru mu söyledim?
Evet, 90.
Nasıl başladınız bu işe? Nasıl ilerlediniz?
Ben bu bölgeye çalışmaya gelmiştim.
Hı hı.
Bir sezon çalıştık. Ondan sonra kendi işimizi yavaş yavaş tutunarak bu zamana kadar geldik yani.
Hı hı. Geldik.
Evet.
Kaç kişi ağırlayabiliyoruz mekan olarak?
35-40 kişilik mekanımız, sıkışırsak 50 kişi olabiliyoruz.
Hı hı. Olabilir. Haftanın kaç günü hangi saatler arasında açığız?
Haftanın her gün açığız.
Hı hı.
Sezon bittikten sonra da açığız.
Hı hı.
Sabah 3'e 4'e kadar açığız yani.
Hı hı. Öğle servisiyle tabii başlıyor.
Evet, tabii 12'de başlıyor.
Sonra akşam servisi ve gece de devam ediyor.
Evet, evet. Devam ediyor. Evet.
Paket servisimiz de var mı?
Evet, paket servisi de yapıyoruz çevremizde.
Hı hı. Kalkan geneline yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Onu da vurgulayalım. O zaman lezzetlerimize geçelim. Neler pişiyor, neler sunuyoruz misafirlerimize?
Evet. Biz burada evet birkaç örneğini masaya koyduk.
Masada da birkaç örneğimiz var. Hı hı. Baş tacı buranın. Evet.
İsim olarak kebabımızı sunuyoruz.
Hı hı.
Lahmacun.
Nasıl usulü, nasıl lahmacun böyle Urfa, Antep'lerle ayırırlar Adana diye.
Evet, biz Urfa, Antep, Adana.
Acılı da var değil mi?
Evet.
Acısı isteğe göre.
Acısı isteğe göre değişiyor.
Hı hı.
Pidemiz var.
Evet, en çok sevdiğimiz ürünlerinizden biri.
Evet. Evet.
Çeşitleri nelerdir pidenin?
Kıymalımız var, kuşbaşılımız var, kavurmalısı var.
Hı hı. Hı hı.
Kaşarlı.
İsteğe göre içeriği değişiyor.
İsteğe göre çeşit çok.
Hı hı. Hemen yanında.
Evet, çeşidi çok. Kuzu şişimiz var.
Hı hı.
Favori yemeğimiz beyti sarmamız var.
Evet, çıtır çıtır gözüküyor lavaşı.
Evet. Beyti sarmamız, müşterilerimiz çok iyi tutuyor bunu.
Hı hı.
Değişik bir sos usulüyle yapıyoruz bunu.
Hı hı. Hı hı. Tabii içeceklerimiz, salatalarımız, mezelerimiz onlar da isteğe göre şekilleniyor masada.
Evet. İsteğe göre de evet, çeşit.
En çok neye ilgi var, ne gidiyor sizde?
Burada kebap olarak Adana çok, evet.
Çok beğeniliyor.
Bir de beyti sarmamızı çok satıyoruz.
Hı hı. Neden beğenildi beytiniz? Neye bağlıyoruz?
Beyti soslu, özel bir, evet.
Hı hı. Kendi özel sosunuz, evet.
Soslu olduğu için tereyağlı, soslu, içi kaşarlı, sarımsaklı, emekli bir yemek olduğu için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yufkası da çok önemli değil mi? Çok farklı, çıtır çıtır gözüküyor.
Evet, tabii fırında pişiyor bu.
Fırından mı pişiriliyor?
Fırında pişiriyoruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ellerinize sağlık. Bütün ekibe de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.